Başla.
Merhaba arkadaşlar. Beni tanıyan arkadaşlar tanır, tanımayanlara da kendimi tanıtayım. İsmim Yener Gülseven. Fizik derslerini birlikte işleyeceğiz arkadaşlar. Evliyim, bir çocuğum var, onu da belirteyim. Başka kendimle ilgili bir bilgim yok, bu kadar. Şimdi 6 kişi miyiz hocam abi?
5 yaptı.
Tanıdık var mı?
Nida Öksüz, Sude, Şeyma Erdem, Utku Seray Dündar, Volkan Akdoğan.
Sude Şeyma. Tamam, çok güzel. Volkan var mı?
Evet.
Bizim Volkan mı? Çok güzel. Peki. Arkadaşlar, sayımız az ama ben sayı az olunca konsantre olamıyorum diyeceğim. Yalan. Oluyorum tabii ki. Ama sayı ne kadar fazla olursa o kadar güzel olur. Ne güzel. Sessiz sakin bir şekilde ders anlatıyorum. Ve siz de istediğiniz kadar orada bağırabilirsiniz. Hiç problem değil. Arkadaşlar, 10. sınıfın ilk konusu elektrik ve manyetizma. Elektrik ve manyetizmanı siz geçen yıl 9. sınıfta fiziğin alt dallarını incelerken elektromanyetik diye bir alt dalı vardı fiziğin. Elektromanyetik demek fiziğin elektrik ve manyetik alanlarını inceleyen bilim dalıdır. Şimdi bu dersimde elektrik ve manyetizma konularını işleyeceğiz. Arkadaşlar, elektrik deyince hemen aklımıza birçok şey geliyor ki elektrikli cihazlardan özellikle telefon hemen bizim başucumuzda bekleyen bir terim olmuş oluyor. Elektrik bizim hayatımızı çok kolaylaştıran, birçok faydası olan bir buluştur arkadaşlar. Düşünsenize, şu anda telefonunuzda elektrik olmasa ne yaparsınız hepiniz? Sanki elektrik çarpmışa dönersiniz değil mi? Veya telefonunuzu elinizde bir alsak hayatınız sizin için neredeyse felç olacak duruma gelir. O zaman şöyle diyoruz arkadaşlar. Pil, akü ve jeneratör gibi aletler vasıtasıyla biz el fenerlerini, telefonları, bilgisayarları veya aydınlatmayı sağlayabiliyoruz. İşte bu gibi aletler arkadaşlar bizim bir üreticimizdir. Hemen diyoruz ki 9. 10. sınıfta hemen söylediğimiz şudur arkadaşlar. Bir elektrik devresi su tesisatına benzer. Hemen bir elektrik devresi su tesisatına Benzer. Su tesisatı nasıl arkadaşlar? Şurada bir pompa var değil mi? Pompa neyi sağlar? Suyu şebekeye yollamaya yarar. Şurada bir vana vardır. Bu vana neyi sağlar arkadaşlar? Suyun gidişini veya duruşunu sağlar. Şurası da kıvrımlı bir borumuz olsun arkadaşlar. Kıvrımlı boruya gelen su arkadaşlar ne yapar? Yavaşlar. Yani kıvrımlı boru ne yapar arkadaşlar? Bir direnç göstermiş olur. O zaman hemen şöyle diyoruz. Şurası pompa. Şurası kıvrımlı boru. Şurası demin ne demiştim? Vana. Evet. Buna bağlı olarak hemen bir elektrik devresi çizeyim arkadaşlar. Elektrik devresinde bir kere bir üreteç olması lazım. Bir direnç olması lazım. Ve bir de bu elektriği devreye vermeyi sağlayan anahtar olması lazım. Şuna hemen direnç, şuna üreteç, şuna ise anahtar. Bakın arkadaşlar, gerçekten bir elektrik devresi su tesisatına benziyor mu? Pompa ne yapar? Suyu şebekeye verir. Eğer vana açık ise su hareket eder. Eğer kapalıysa hareket etmez. Kıvrımlı boruya giren sular ise ne yapar? Bir engele, bir direnç ile karşılaşır. Su gelip şuraya çarpar, gelip şuraya çarpar, şuraya. Durmadan bir yere çarptığı için arkadaşlar ne olur? Hızı azalır. Şimdi aynı şekilde üreticimiz nedir? Bizim pil gibi, akü gibi, jeneratör gibi şeylerimiz üreteçtir. Yani devreye elektrik sağlayan maddelere üreteç denir. Buraya pil, akü, jeneratör vesaire diyebilirsiniz. Direnç nedir arkadaşlar? Direkt anahtarı söyleyeyim. Anahtar arkadaşlar açık iken ne olur? Elektrik akımı gerçekleşir. Diyeceğiz tabi bu normalde fizikte yanlış bir terimdir arkadaşlar. Eğer devre anahtar açık ise elektrik akımı gerçekleşmez. Yani Fizikte bu tam tersidir. Anahtarı kapattığın zaman ışık yanar. Anahtarı açık bıraktığın zaman ışık yanmaz. O zaman ne diyoruz? Eğer devre kapalı ise ne olacaktır? Şu kablodan dirence. Bunu dirence arkadaşlar ampul olarak düşünebilirsiniz. Buzdolabı olarak düşünebilirsiniz. Çamaşır makinesi olarak düşünebilirsiniz vesaire vesaire vesaire. Yani direncimiz de nedir arkadaşlar? Elektrik akımı üzerinde ona karşı etki eden güce direnç diyoruz. Bunu arkadaşlar alın. Bu önemli bir şey. Ben geçen yıllarda bir elektrik devresi neye benzer ve çizerek gösteriniz demiştim. Birçok arkadaşınızın yapacağı sadece buydu. Basit bir soruydu. Hemen şunu yapıp ve diyecektiniz ki direnç kıvrımlı boruya benzer, anahtar vanaya benzer, üreteç ise pompaya benzer. Şunları yazıyorum. Direnç kıvrımlı boruya, anahtar vanaya, üreteç pompaya benzer. Evet. Buraya kadar bir problemimiz yoktur arkadaşlar. Basit bir konuydu şimdiye kadar anlattığım yer. Şimdi ise arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Maddeler arası, maddeler ya artı ya eksi ya da nötr yüklüdür değil mi? Örneğin bir maddemiz olsun arkadaşlar. Bu pozitif yüklü bir maddemiz olsun. Bir maddemiz olsun. Bu da negatif yüklü bir maddemiz olsun. Arkadaşlar maddeler ya pozitif yüklüdür, ya negatif yüklüdür ya da nötrdür. Nötr denmesi arkadaşlar artı ve eksi yükler birbirine eşit olduğu zaman nötr olduğu anlaşılır. Şimdi artı ve eksi yüklü bir cismi iletken bir madde ile birbirine bağladığımız zaman şöyle düşünün arkadaşlar. Bu bir kablomuz olsun. Bir kabloyla birbirine bağladığımız zaman arkadaşlar eksi yüklerin Eksiden artıya doğru hareket ettiğini görürsünüz. Fizikte arkadaşlar, elektrikte artı ve eksi yüklülerden arkadaşlar unutmayın, her zaman eksi yükler artı yüklere doğru hareket eder. Artı yükler hareket etmez. O zaman ne diyorum? Artı ve eksi yüklü iki cisim bir iletken vasıtasıyla birbirine bağlandığı zaman eksi yükten artı yüke doğru iyonlar hareket eder. İşte burada bir elektrik meydana gelmiş olur arkadaşlar. Ne diyoruz bu elektriğe? Hemen açıklamasını yapıyoruz arkadaşlar. Birim zamanda geçen yük miktarına akım denir. Yazayım onu da. Birim zamanda geçen yük miktarına büyük yazın demiyorlar bu sefer. Demek ki iyi. Birim zamanda geçen yük miktarına akım şiddeti denir. Evet arkadaşlar, akım şiddeti neymiş? Birim zamanda geçen yük miktarını. Örneğin şuranın bir kesitini alın arkadaşlar. Şu demir bakırın bir kesitini alın. Bu kesitten birim zamanda geçen kaç tane elektron var ise, kaç tane artı veya eksi iyon var ise arkadaşlar, onların birbirine oranı bize akım şiddetini verecektir. O zaman akım şiddetini Ö, akım şiddeti eşittir yük miktarı bölü zaman. Yani Ö eşittir Q bölü küçük t formülüyle ifade edebiliriz arkadaşlar. Ö akım şiddeti, Q yük miktarı, T ise zaman olarak ifade edilir. Bunu bir yere not alalım arkadaşlar. Şimdi bununla ilgili soru soracağım biraz sonra. Ondan önce iletken ve yalıtkanı anlatıyorum. Buraya kadar kafanıza takılan bir yer var mı gençler? Kızlar, baylar, bayanlar.
Kaç kişi oldu hocam? Az mıyız? 8. Çok kötü. Peki. İletken nedir? Yalıtkan nedir? Arkadaşlar bakın, iletken ve yalıtkanı iyi bilmemiz lazım. İletken, elektriği ileten maddelere iletken denir. Elektriği ileten maddelere demir diyorum kısaca, zaman kaybı olmasın diye iletken denir. Örneğin bakır, demir, nokta nokta nokta, alüminyum. Tabii bunlar kimleri iyi iletken, kimleri az iletken olabilir. Demek ki neymiş arkadaşlar iletken? Elektriği ileten maddelere iletken denir. Demir, bakır, alüminyum gibi maddelere örnek verebiliriz. Yalıtkan ise yine adı üzerinde arkadaşlar, elektriği iletmeyen maddelere yalıtkan denir. Buna ne diyeceğiz arkadaşlar? Plastik, porselen, cam vesaire. Örneğin arkadaşlar kabloların üzerinde plastik yüzeyleri vardır değil mi? O kabloların üzerinde o plastik olmasa ne yapar elektrik bize? Çarpar. İşte o iletken üzerine yalıtkan ile çevrilmiştir ki bizi çarpmasın. Tabi bu arada şöyle bir şey de var arkadaşlar. Elektriği bir yere temas etmemek şartıyla dokunduğunuz zaman sizi çarpmaz. Yani üzerinizde akım geçtiği zaman sizi çarpar. Akım geçmediği zaman sizi çarpmaz. Nasıl yani? Farz mahal şu bir direkten direğe elektrik teli olsun. Eğer siz şunu ayağınız bir yere temas etmemek şartıyla, havada olmak şartıyla o elektrik kablosunu tutarsanız sizi çarpmaz. Ama üzerinizde akım geçerse, yani ayağınız yere falan değerse o zaman elektrik sizi çarpar arkadaşlar. Tabii siz bunu denemeyin. Yoksa yarı yarıya öbür tarafa göçersiniz. Sadece bilgi olarak kalsın yeter. Peki arkadaşlar, iletken yalıtkanı da anladıysak hemen basit bir örnekle akım şiddetini gözden geçirelim. Şöyle bir K, L iletkenim var arkadaşlar. K, L iletkenin içerisinde belli bir alanda akım geçmekte. Sorum şu. İçerisinde iyon çözeltisi bulunan K, L tüpünün S kesitinde 10 saniyede 10 saniyede 15 kulomb 15 kulomb negatif iyon, evet şuraya bir yönü demişiz. Şuraya da tersine de iki yönü demişiz arkadaşlar. Onu da yazayım. 15 kulombluk negatif iyon iki yönün bir yönünde 25 kulombluk pozitif iyon iki yönünde geçmektedir. Buna göre akım şiddetini cismin akım şiddetini bulunuz. Evet arkadaşlar, bunu ben yapacağım. Bir sonraki soruyu size bırakacağım. Şurayı siliyorum. Şurayı birim zamanda geçen yük miktarına akım şiddeti denir demiştik ve formülümüz şuydu. Şimdi arkadaşlar şurada bir çizim yapıyorum. Bir yönünde 15 kulomb negatif. Bir yönünde 15 kulomb yani Q'lük negatif. İki yönünde ise 20 kulomb, 25 kulombluk, iki yönünde ise 25 kulombluk pozitif yükler hareket etmekte.
Bu sistem üzerinde toplam ne kadar yük var arkadaşlar? 15 tane negatif, 25 tane de pozitif var. Kaç saniyede hareket etmiş? 10 saniyede. Bizim akım şiddeti formülümüz neydi? Yük miktarı bölü zaman. O zaman diyorum ki akım eşittir yük miktarı 15 kulomb negatif, 25 kulomb pozitif, yani 15 artı 25 bölü kaç saniye içerisinde geçmiş? 10 saniye içerisinde. Bölü 10 saniye diyeceğim. Akım şiddeti yük miktarı bölü zaman olduğundan dolayı yük miktarlarını topluyorum. Negatif yük 15 tane, pozitif yük 25 tane. Yükleri toplayacağım. Kaç saniyede geçmiş? 10 saniyede. 10 saniyede böleceğim. O zaman işlemi yaptığım zaman arkadaşlar 15 artı 25 40 Q yapar bölü 10 saniye. 40'ı da 10'a böldüğünüz zaman arkadaşlar 4 amperlik bir akım geçmiş olur. Basit miydi arkadaşlar? Bütün yükü topluyorsunuz. Bütün zamana bölüyorsunuz. 10 saniyede 25 kulomb ve 15 kulomb yük geçmiş. O zaman bunları toplayıp 10 saniyeye böleceğiz. Çünkü 10 saniyede olmuş bu olay. Ve şu devreden geçen, yani KL arasında arkadaşlar 4 amperlik akım şiddeti gerçekleşmiş oldu. Var mı burada kafanıza takılan yer gençler?
Başını bir daha anlatabilir misiniz?
Başını mı? Evet.
Sorular.
Arkadaşlar bakın. Şu benim kesitim değil mi? Bunun içerisinde 15 kulomb pozitif yük var. 25 kulomb negatif yük var. 15 tane pozitif, yani şöyle düşünün arkadaşlar. Artı eksileri vardır ya hani. Artı ve eksileri vardır ya bir iletkenin içerisinde. Bu 25 tane negatif yük var, 15 tane de pozitif yük var. Şimdi diyorum ki birim zamanda geçen yük miktarına akım denir dedik. Akım şiddeti denir dedik. Şimdi zamanımız kaç? 10 saniye. Yük miktarımız ne kadar? 15 pozitif, 25 de negatif. Toplamda 15 ile 25'i toplarsak 40 tane yükümüz var. 10 saniyede gerçekleşmiş. O zaman 40 bölü 10, o da nedir? 4 amperdir. Okey mi arkadaşlar? Peki, diğer örneğe hemen geçeyim. İletken yalıtkanı siliyorum. Sıradaki soruya hemen geçiyorum arkadaşlar. Bunu da yaparsak daha iyi pekişmiş olacak.
Artı 5Q eksi Q eksi 4Q artı Q. Şu K maddesi, şu da L maddesi. Soru şöyle arkadaşlar. K, L, V tüplerinde hareket yönleri ve yük miktarları verilen iyonlar bir saniye içerisinde geçmektedir. Bir saniye içerisinde geçmektedir. Bir saniye geçmektedir. A. K'nın akım şiddeti nedir? Yani ÖK. B. L'nin akım şiddeti nedir? C. ÖK bölü ÖL nedir? Altı siliyorum arkadaşlar. Evet. Yapabilen hemen yollasın cevaplarını arkadaşlar. ÖK şu, ÖL şu, ÖK bölü ÖL de şudur diye cevap yollayabilecek arkadaşlarımız hemen yollasın.
Sayılar
Sayılar gözükmüyor. Şu sayılar arkadaşlar, şurayı 5Q büyütüyorum. 5Q. Şurası eksi Q. Şurası eksi 4Q. Eksi 4Q. Şurası ise artı Q. Evet, K ve L maddeleri içerisindeki yükler verilmiş. Bu yükler bir saniye içerisinde geçmektedir. Buna göre A. K'nın akım şiddeti nedir? B. L'nin akım şiddeti nedir? C ise K'nın akım şiddetinin L'nin akım şiddetine oranı nedir? Var mı cevap yollayan?
4.
4 dakika.
Öyle mi? Hadi ya. O zaman arkadaşlar 4 dakikamız kalmış. Hemen şunu cevaplandırıyorum. İyi bakın arkadaşlar. Hemen A'nın cevabına bakalım. ÖK neydi arkadaşlar? K'daki toplam yük. 5Q. 1Q daha ne yapar arkadaşlar? 6Q yapmaz mı? Bakın pozitif yüklerle negatif yüklerin toplamı nedir? 5Q pozitif var, 1Q de negatif var. Dolayısıyla 6 tane Q'müz var. Kaç saniyede gerçekleşmiş? 1 saniyede. O zaman 6Q bölü saniye, o da nedir? 6 amper olarak cevabımızı buluruz arkadaşlar. Dolayısıyla K'nın akım şiddeti 6 amper. Hemen L'ye geçiyorum. L'deki arkadaşlar öyle kaç tane yük var? Eksi 4Q, Q daha. Burada arkadaşlar kafanızda şu karıştırmasın. Burada eksi var, burada artı var. Eksi 4 artı 1 daha eksi 3 yapar gibi bir şey düşünmeyin kesinlikle. Şöyle düşünün. 4 tane eksi yük var. Bir tane de artı yük var. Toplam kaç tane yük vardı? Toplamda 5 tane yük vardı. Dolayısıyla 5Q bölü 1 saniyede gerçekleştiği için 1 saniye diyorum. O da 5 amper olarak karşımıza çıktı. A'nın cevabı ne oldu? 6 amper. B'nin cevabı ne oldu? 5 amper. Zaten C'de nedir arkadaşlar? ÖK'yı buldum 6 amper. ÖL'yi buldum 5 amper. O zaman C'nin cevabını hemen yollayın. C'nin cevabını hemen yollayın arkadaşlar. ÖK bölü ÖL oranı nedir? ÖK'mız, ÖL'miz oranı nedir? ÖK 6 amper arkadaşlar. ÖL'miz 5 amper değil mi? O zaman 6 amper bölü 5 amper nedir arkadaşlar? 6 bölü 5 olarak kesirli sayı olarak ifade edersiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kafanıza takılan soruları var ise sorabilirsiniz. Bu dersimiz bugünlük bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmadan önce var mı sorusu olan? Yok. Peki görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.